Aç bakalım içinde ne çıkacak.
Hadi bakalım.
Bakalım İpek'in oyuncağından ne çıkacak?
Şeker.
Çevir bakalım bir. Tanıtalım arkadaşlarına. Oyuncağını çevir. Nasıl çevriliyordu oyuncağın? Wow.
Anne işini açsana.
Bakalım içinden ne çıkacak?
Bakalım. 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 Bakalım.
Al bak bakalım oyuncağından ne çıkacak?
Güzel yüz. Anne yapıştıralım mı? <laughs>
Hadi yapıştıralım. Aç bakalım.
O çıktı.
Oo, vay canına.
Anne yapıştıralım mı kendimize?
Hadi gel yapıştıralım.
Anne ben bunu seçeceğim.
Hangisini seçiyorsun, onu mu?
Bunu.
Yapıştır bakalım. Bakalım nasıl olacak? Bakabilir miyim? Aa, çok tatlı.
Anne bir tane daha yapıştırayım. Bunları seçiyorum ben.
Bakalım. Yavru ve annesi.
Ve abisi. Anne bunu yiyeyim mi? Yiyeyim mi?
Bak bakalım şu neydi? Şu gözlüklü. Bak buna ne dersin?
Anne ben görüyorum. Her şeyi.
Evet. Hadi bir daha. Bir de efendim.
Anne, anne, anne. Anne fokus fokus yapalım.
Şunu çevirsene bir tanıtalım arkadaşlara. Vay canına. Uuu.
Anne.
Efendim.
Şey içine koyalım yine fokus fokus yapalım mı?
Hı hı.
Hayır, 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 hayır. Hayır, yine çıktı. O da abisi.
Bakabilir miyim? O neymiş? Bir bakabilir miyim?
Yine güler.
Neler kaldı peki?
Bunlar.
Bakabilir miyim?
Anne, anne ben bunu seçeceğim.
Hangisini seçeceksin?
Bunu.
Tamam.
Anne,
Bakayım o hangisi? Çok güzel. Ay çok tatlı oldu İpek.